İzmit Evliya Çelebi Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi. Kocaeli'nin merkez ilçesi İzmit'te Erenler Mahallesi'nde beş bin metrekare alan içerisinde bulunan okulumuz, bin dokuz yüz doksan yılında İzmit Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin kız şubesi olarak açılmış ve iki bin on bir yılında Evliya Çelebi Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi unvanıyla bağımsız bir okul olmuştur. iki bin on iki yılında da bünyesine İmam Hatip Ortaokulu'nu da alarak bin yüz altmış öğrencisiyle eğitim öğretime devam ederken iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılından itibaren Fen ve Sosyal Bilimler Projesi uygulayan okul statüsüne alınarak ender okullardan biri haline gelmiştir. Okulumuz yirmi dört ve otuzar kişilik geniş ve ferah derslikleri, gerekli tüm gereçlere sahip donanımlı iki farklı fen laboratuvarı, teknolojinin en iyi şekilde kullanıldığı internet destekli robotik kodlama laboratuvarı ve bilgisayar laboratuvarı, iki farklı kütüphanesi, üç yüz kişilik mescidi, öğrencilerimizin hem dinlendikleri hem de mutfağımızda hazırlanan yemeklerini yiyebildikleri hijyenik kantini, yüz ve iki yüz kişilik olmak üzere iki farklı konferans salonu, kapalı spor salonu, görsel sanatlar atölyesi, teknoloji tasarım atölyesi, velilerimizin rahat edebileceği veli görüşme odası, çok amaçlı salonu, el sanatları atölyesi ve botanik bahçesiyle öğrencilerimize geleceğe sağlam bir şekilde hazırlanmaları için her türlü fiziki imkan sağlanmıştır. İlklerin okulu olan Evliya Çelebi Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi, Kocaeli'nde ilk kız İmam Hatip Lisesi olması, Türkiye'de ilk kız İmam Hatip Ortaokulu'nu bünyesinde açması, ilk mezunlarından diş hekimliği ve eczacılık fakültelerine öğrenci yerleştirmesi, ortaokul bölümünde ilk mezunlarından TEOG Türkiye birincisi çıkarması, ortaokul bölümünde ilk İngilizce proje uygulayan okul olması, Arapça yarışmalarında üst üste iki defa Türkiye birincisi olması, hat yarışmasında dünya birincisi olması, değerler eğitimi kapsamında hikaye yazma yarışmasında bir öğrencimizin Türkiye birincisi olması, Türkiye'de ilk güvenli okul projesine dahil edilerek MOBESE kameralarıyla izlenmesi gibi daha nice başarılara imza atmış bir okuldur.
Ayrıca okulumuz, eğitim ve öğretimin yanında sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlerle birlikte çeşitli birçok etkinliklere öğrencilerimizin katılımlarına imkan sağlayarak onları desteklemektedir.
Merhaba arkadaşlar, okulumda çok mutluyum. Fen lisesini kazanmama rağmen ben bu okulu tercih ettim. Fen lisesinde kaç saat fen dersleri veriliyorsa biz de okulumuzda aynısını görmekteyiz. Şu anda on bir sayısal sınıfındayım. Ayrıca başarılı öğrencilere okulumuzda burs da verilmektedir. İyi ki bu okulu tercih etmişim.
Okulumuz her zaman çalışan, proje ve fikirler üreten, istişare eden, özverili ve tecrübeli idari kadrosu, bilgi ve birikimlerini öğrencilerine özveriyle aktaran alanında uzman öğretmenlerimiz ve öğrencilerinin gelişimlerini yakinen takip eden rehberlik servisimizle kültürel mirası değerlendirebilen, yaşanan hayatı yorumlayabilen, problemlere çözüm üretebilen, milli ve manevi değerlere sahip, nitelikli, kaliteli ve karakterli bireyler yetiştirmektir.
Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Okulumuz alanında uzman öğretmenleri, teknolojik donanımı, fiziki altyapısı ve değerler eğitimi ile Kocaeli'nde fen ve sosyal bilimler programı uygulayan ender okullardan birisidir. Okul paydaşları olarak iki günü eşit olan bizden değildir prensibi ile hareket eden bir okul kültürüne sahibiz. Aile kadar sıcak bir ortamda mutlu öğretmen, mutlu öğrenci, mutlu öğrenci ise öğrenen öğrenci ilkesi ile hareket eden ilklerin okuluyuz. Benim hedefim yüksek diyen tüm öğrencilerimizi okulumuza bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Okulumuz geleceğimiz. Erdemli ve üstün başarılı öğrenci hedefimizdir. İzmit Evliya Çelebi Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi.